Güzel bir kamp gecesinden sonra bugünkü rotamıza yola koyulduk. Nerelere gideceğiz bugün?
Bugün artık Bey Dağları'nın en güneybatı ucuna geldik ve bugün terk edeceğiz. Şimdi eğer kıştan sonra yol açıksa Oluklu Yayla'dan Kızlar Sivrisi'nin eteklerine çıkacağız. Ondan sonra Alakır Barajı'na gideceğiz. Daha sonra Finike'den yaylalara çıkan eski göç yollarını takip edeceğiz. Oradan Avlan Gölü'ne, Avlan Gölü'nden de Elmalı'da günü bitireceğiz.
Bugünkü rota biraz daha zorlu olacak gibi gözüküyor.
Bakalım şimdi kıştan sonra hani ne kadar kul açıldı, ne kadar açılmadı onları göreceğiz ama bazı tali yollara gireceğimiz için biraz zorlanabiliriz.
Evet, orada da araçlarımızın gücünü göreceğiz.
Göreceğiz, evet.
Valla buraya gelirken heyecanlandım söyleyeyim. Çünkü çok dar, kenarı uçurumlu, o kırılan taşlar, çatırtı sesleri böyle biraz bazı yerlerde yüreğim güp güp etti. Gene bir tepeye çıkardın beni.
Evet, adrenalin sizde olmuyor bu iş. Ama ne yapalım? İyi ki bu araçlarımız var ki bizi çıkarıyorlar. Bunun dışında traktör anca çıkar zaten. Ama burası şimdi Oluklu Yayla'nın yangın gözetleme kuleleri. Bütün aşağıda Finike, Kumluca her yer görünüyor. Gerçi bugün biraz puslu.
Ama şu uçurumun kenarından baktığımızda hakikaten heyecanlanıyorsun.
İnsanın böyle bir içi gidiyor değil mi?
Evet.
Evet, güzel oluyor. Bugün öğleden sonra bu kayayı aşağıdan da göreceğiz. Olduğu gibi böyle.
Bu gözetleme kulelerini hep merak eder bizim misafirler. Bu aslında Türkiye'de çok etkin bir yangın önleme metodu. Ta 1950'lerden 60'lardan beri ki arkamdaki kule sanıyorum 1960'lardan olan, sonra işte 80'lerde bir de geçen yıllarda yaptıkları yeni.
Yeni bina.
Şimdi bu kuleye orman gözetleme memuru ya da işçisi fark etmez. Mayıs gibi, yani artık yağışlar bitince çıkar. Kasım gibi tekrar yağışlar başlayıncaya kadar onların yangın mevsimi dediği sürece kalır.
Hı hı.
Fakat zorluğu şurada, şimdi buraya araba çıkıyor. Ama araba çıkmayan bir sürü kuleler var. Bütün malzemeler katırla taşınıyor. Bir de bunlar saat başı merkeze anons geçmek zorunda. Yani burada 7/24 8 ay durması lazım. İşte yazın karısı çoluğu çocuğu geliyorsa tabii o yardım ediyor ama gelmiyorsa tek başına 45 dakikadan fazla uzaklaşamaz. Çünkü saat başı anons geçmesi lazım. Bu yangın kulecilerin hayatı enteresan ki hatta filmini bile yaptılar, hatırlarsın belki.
Hı hı. Hı hı. Evet, çok zor yani. Hem tek başına yaşa hem ciddi bir iş yapıyorsun. Göz ardı edemezsin. Yangın çok önemli ülkemiz adına.
Tabii.
Sık sık çıkabiliyor bir sürü nedenden dolayı. Burada tek başına kalmak insanın biraz ruh sağlığını da zorlayabilir.
Tabii şimdi hava günlük güneşlik ama böyle geçiş mevsimlerinde, yani ilkbahar sonbaharda burayı bazen bir bulut, ben mesela kaldım bir iki gece. Yani yıldırım düşüyor mesela, paratoner var çünkü en yüksektesin ama 2000 metredeyiz şimdi.
Hı hı. Kaç metredeyiz? 2000.
Yani o şimşek düştüğü zaman o sarsılıyor böyle altındaki yer.
Wow.
Rüzgar uğulduyor, bir şeyler oluyor. Yani evet, biraz alışkın olmayanın ya da herkesin yapacağı bir iş değil.
Zor iş vallahi, Allah kolaylık versin.
Zor iş.
Dünyada çok ilginç ve zor meslekler var. Yapanlara saygı duymak lazım.
Tabii.
Çünkü bizim de güvenliğimizi sağlıyorlar.
Tabii tabii. Yani burada en ufak bir duman gördüğü anda hemen bildiriyor ve çok hızlı müdahale edilmesini sağlıyor bu kuleler.
Ülkenin güvenliğini sağlıyorlar.
Yani büyümeden yangın müdahale ediliyor hemen helikopterle, işte yakında kim varsa.
Sen buraya gelirken nasıl çıktın? Ben 4 çeker ve kilidi de açtım. Daha rahat, işte patinaj çekmeden daha böyle safe ve daha yumuşak çıktım. İyi bir tempoda zorlanmadım ama o taşlar hakikaten beni biraz ürküttü. Çünkü sivri ve keskin taşlar vardı, kesebilir diye.
Tabii.
Lastiğe de baktım, daha sonra bir kontrol ettim. Hani hakikaten maşallah bir sorun yaşamadık hem araçta hem lastiklerde. Buraya iyi bir araçla gelmek lazım. Yoksa burada kalmak hakikaten sefalet yaratır.
Tabii. Tabii bir de dönecek yer de yok o yolda.
Evet.
Hani geri geri o daracık yerde gitmek. Ben de ağır devirle çıktım. Bu tür yerlerin çıkıştan ziyade inişinde bir teknik vardır, onu herkes bilmez.
Hı hı.
Araba 4x2'ye almak lazım. Yani çok keskin viraj dönerken 4 çeker çektiği zaman arabayı ileri doğru iter.
Evet.
Kastırdığı için. Dolayısıyla dönüş açını zayıflatır ve dönemezsin. Halbuki iki çekeri aldığın zaman ama inerken o zaman araba kasmayacağı için bu S virajları çok daha rahat dönersin.
Hı hı.
Onu da izleyicilerimize bir not olarak verelim.
Yine bir tavsiye, şey yapmakta yine faydalı olabilir. Çok fazla fren yapmadan, frenleri ısıtmadan inmek istiyorsanız manuel almakta da yine fayda var. Birinci vites, mümkünse ikinci vites, o arayı ayarlamanız gerekiyor. O da frenlerin ısınmasını engelliyor.
Tabii.
Ama benim araçta tabii bir başka güzel nokta var. O da eğim iniş kontrol sistemi. Eğim iniş kontrol sistemini çalıştırdığınız anda belli bir hızda çok güvenli olarak frenleri de dozajını da ayarlayarak siz de hiç zorlanmadan inebiliyorsunuz. O da bayağı işi rahatlatıyor.
Tabii, tabii. Teknoloji güzel bir şey. Biraz böyle barajın altında kalmış eski yoldan geldik. Gemi olarak da kullandık Mitsubishi'yi.
Evet, beni suyun içinden getirdin resmen. Burası nedir?
Burası Alakır Barajı.
Alakır Barajı.
Evet, bu daha önceki bölümlerde, programlarda Alakır Vadisi'nde gezmiştik. Hatta Beydağ'ında bunun ilk kaynaklarının olduğu yerlerden de geçmiştik. Böyle gelip Doğu Likya'nın en ya da tek akan ırmağı diyelim. Rengi de güzel hakikaten. Tamamen kar suyu olduğu için turkuaz bir rengi var.
Çok güzel bir rengi var. Çok güzel. Buradan nereyi besliyor?
Buradan Kumluca Finike'deki seraların sulama işini esas yapıyor. Ama Alakır Vadisi boyunca yaklaşık 10-12 tane de hidroelektrik santralı var. Yani ırmağından, etinden, sütünden, her şeyinden faydalanıyoruz.
Valla görsel olarak hakikaten Avrupa. Hani klasik bir tabir var ya, şuranın fotoğrafını çekip koysak ve desek ki burası Avusturya desek millet beğenir.
Evet.
Hani burasını beğenmezler. Ama çok güzel yerler var ülkemizde.
Yaklaşık 70-80 kilometrelik maceralı bir rotadan sonra Arikanda'ya geldik. Gayet güzel, bütün eserler neredeyse iyi korunmuş, ayakta duruyor. Buranın hikayesini dinleyelim mi?
Tabii Arikanda aslında çok özel bir antik kent. Ben burada 10 sene kazılarda çalıştım. Benim için daha da özel tabii onun için.
Gerçekten.
Eski Anadolu dillerinden olan Luvice'de Arikavanda, yani yüksek kayalığın yanındaki yer anlamında Arikanda.
Hı hı. Anlamına geliyor.
Çok eski bir kent. Burada yaklaşık 30 yıldır süren kazılarla 4 tane hamam, tiyatro, meclis binası, konser salonu, bir sürü tapınak formlu mezarlar, bir ticari agora, bir sivil agora, tapınaklar, sarnıçlar.
Hı hı.
Gerçekten hani şimdi ben hiç konuşmadan bu bu diye gezsek 4-5 saatten aşağı inemeyiz aşağı. O kadar büyük, evet, ve güzel bir kent.
Büyük bir alan.
Biz tabii o kadar vaktimiz olmadığı için izleyicilerimize şöyle bir Arikanda tattırıp yolumuza devam edeceğiz.
Zaten biz gösteriyoruz. Onlar buralara kendileri gelip gezsinler.
Tabii.
Tabii ki buranın tarihini dinlesinler. Burada neler yaşanmış onları da görsünler istiyoruz.
Tabii bir de izleyiciler bizim gibi dağları tepeleri aşarak değil, Finike'den 35 kilometrelik adam gibi bir yoldan da gelebilirler gayet rahat.
Normal yoldan. Ama bu işin keyifli yanı hani o yörüklerin kullandığı yollardan geçmek, orada işte bir musluktan su içmek, onlar ayrı bir tat katıyor.
Tabii. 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 Vakitleri olan, imkanı da olan mutlaka öyle yapmalı. Ama olmayan da kolayca da gelebilir buraya.
Evet, bir ufak tur yapalım, sonra yolumuza devam ediyoruz.
Şimdi Bey Dağları'nı bitirdik. Biliyorsun Toroslar ta neredeyse Kahramanmaraş'ta başlayıp İzmir'e kadar uzanan büyük bir dağ silsilesi. En doğuda Aladağlar Demirkazık bütün Torosların en yüksek zirvesi. İşte Orta Torosların en yüksek zirvesi hemen arkamda görünen Kızlar Sivrisi. Ki bunun güzel de bir efsanesi var aslında. İşte feodal dönemde bu Avlan Gölü'nün batısı ve doğusu iki ayrı kral yaşıyor ve tabii ki bunların çocukları birbirine aşık oluyor. Ama tabii ki bu iki kral birbiriyle kavgalı ve bu evliliğe müsaade etmiyorlar. Ama aşk o kadar güçlü ki kızın annesi dayanamıyor. Tamam diyor, ben ayarlayacağım, göz yumacağım. Sen git. Hem o prens hem bu prenses bütün haklarından vazgeçerek işte bu Kızlar Sivrisi'nin eteğinde belli bir günde buluşmak üzere anlaşıyorlar. Oğlan gidiyor, kız da gidiyor. Ondan sonra fakat o arada bir tipi, kar tipisi başlıyor, fırtına ve oğlan yolunu kaybediyor.
Kız yolunu kaybetmiyor, gidiyor ki buluşacakları yere oğlan yok. Diyor ki demek ki o prensliğinden feragat edemedi, krallıktan vazgeçemedi deyip oraya uzanıyor yere ve orada donup ölüyor. Halbuki oğlan yolunu kaybetmiş, sonra kızı buluyor ama iş işten geçmiş oluyor. İşte Kızlar Sivrisi'nde bugün bir oyakta hep kar vardır, 12 ay kar çukuru denilen bir yer vardır. Onun altında o kızın yattığına inanırlar.
Bu efsanelerde hep bir aşk hikayesi var ama.
Aşksız dünya, eğer aşk olmasaydı dünyada ne sanat olurdu, ne efsane olurdu. Şöyle bakarsan yani her şey bu aşk üstüne aslında. Yani illa bir erkek kadın aşkı olması gerekmez ama insanın bir şeye karşı duyduğu o aşk, o bağlılık, bütün sanatı, kültürü yaratan bunlar.
Peki bu Avlan Gölü için neler söyleyeceksin?
Bu da enteresan bir göl. 1960'lı yıllarda o zamanın politikacıları bu gölü kurutuyorlar. İşte oy toplayıp burayı tarla kazandırmak için. Fakat işte bu bölgede dünyanın en yaşlı sedir ormanları var. Hepsi koruma altında.
Hı hı.
Ve Elmalı Ovası. Hem sedirler hem de Elmalı Ovası'nın elmaları 20 yıl içinde kurumaya başlıyor.
Hı hı.
Çünkü buranın bütün o ekosistemini değiştirdikleri için 90'lı yılların sonunda bu drenajı kapatıyorlar. Tekrar göl olsun diye işte 20 yıldır belki 30 yıldır uğraşılıyor. Yeni yeni su tutmaya başladı Avlan Gölü. Ama 2000'lere kadar gelseydin tam ortasından yol geçiyordu. O burada bir haritada göl var ama sen bir ovadan gidiyor olacaktın. Bugün en azından göl görünüyor.
Evet, güzel bir manzarada, güzel bir efsanede bu bölümün sonuna geldik. Equinox Travel'dan Ümit Işın bizi çok güzel rotalardan geçirdi, efsaneleri dinletti. Biliyorsunuz bundan önce de Arikanda'ya uğramıştık. Çok güzel bir rotayı bu bölümde noktalıyoruz. Sağlam rotalarda maceralarımız devam edecek.